Merhaba arkadaşlar. Bebek isimli bir Erzurum türküsünü sizlere göstereceğim. Türküyü bir çalayım. Solfeje geçiyorum. La karar sesi do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, re, re, do, la, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, re, re, do, la, do, re, mi, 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 sol, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, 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 la. Evet, bu türküde arkadaşlar özellikle dikkat edeceğimiz bölüm mi, sol, mi, mi, re. O bölümde bir çarpma hareketi yapacağız. Şöyle ki serçe parmağımızla tezene vurmadan sole çarpacağız. Mi'ye tezene vuruyorum. Sole parmağımı çarpıyorum. Mi çarp. Tezene vurmadan. Mi çarp. Şu sesi elde etmeniz lazım. En önemli bölüm burası bu türküde de. Yani mi çarp mi şeklinde çalışmamız lazım. Mi çarp mi 3 4. Mi çarp mi 3 4. Mi tezene çarp, mi alttan. Mi çarp mi mi re. Bu bölümü egzersiz gibi çalışın. Mi çarp mi mi re. Şimdi baştan birinci ölçüyü alıyorum. La karar sesi. Do re mi mi. Mi çarp mi mi re mi re re do. Bu bölüm tam 3 kere. La do re mi mi. Mi çarp mi mi re mi re re do. La do re mi mi.
Mi çarp mi, mi, re, mi, re, re, do. Dediğim gibi burayı egzersiz gibi çalışın. Çünkü türküleri düz bir şekilde çalmak zamanla sizi tatmin etmeyecek. Çünkü türküler süslendiği zaman daha güzel oluyor. Bu da bir süsleme hareketi. O yüzden mi çarp mi'yi bol bol çalışın. En baştan alıyorum tekrar. La, do, re, mi, mi, mi çarp mi, mi, re, mi, re, re, do, la. Do, re, mi, mi, mi çarp mi, mi, re, mi, re, re, do, la. Do, re, mi, mi, mi çarp mi, mi, re, mi, re, re, do. Dördüncü porte. Re, mi, fa. Edirne tezenesi dikkat. Bir üstten iki alttan. Re, mi, fa, mi, re, re, do. Do, re, mi. Gene Edirne tezenesi. Re, do, do, si. Her ölçünün başında Edirne kalıbı var arkadaşlar. Yani bir üstten iki alttan olacak. Re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi. Birinci dolap döndük. Re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, la. İkinci dolap. La, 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 la. Re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi, re, mi, fa, mi, re, re, do, do, re, mi, re, do, do, si, si, do, re, do, si, si, la, la, si, do, si, la, la. İkinci dolap. La, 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 la.
Türküde sizi zorlayacak tek bölüm var. Orası da mi sol mi arkadaşlar. O yüzden mi sol mi'yi bol bol çalışın. Mi çarp mi. Mi çarp, yani çarptığımız kısım sol. Mi çarp mi. Mi çarp mi. Mi çarp mi. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.